Mitoloji nedir? Mitoloji, birçok kültürün kökeninde bulunan gizemli bir dünya. Bu dünya, tanrılar, kahramanlar ve fantastik yaratıkları içerir. Eski Yunan'dan Mısır'a, İskandinavya'dan Japonya'ya her kültürün kendine özgü bir mitolojisi vardır. Mitolojiler, insanların evreni ve yaşamın anlamını anlamalarına yardımcı olur. Mitolojik hikayeler genellikle karmaşık semboller ve metaforlarla doludur. Bu hikayeler hayatın en zor sorunlarını çözmeye yardımcı olabilir. Mitoloji sanat, edebiyat ve hatta psikolojiye büyük ölçüde ilham vermiştir. Bu nedenle mitolojiyi anlamak, insanlık tarihini daha iyi anlamak anlamına gelir. Son olarak mitoloji sadece tarih ve kültür hakkında bilgi vermez, aynı zamanda bize hayal gücünün ve hikaye anlatmanın gücünü hatırlatır. Mitoloji, hayatın büyüsünü keşfetmek için harika bir yoldur.